Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Trabzonspor maçındaki hareketleri nedeniyle P F D K'ya sevk edilmişti. Portekizli teknik adamı bekleyen muhtemel ceza ortaya çıktı. Süper Lig'in on birinci haftasında Fenerbahçe'nin Trabzonspor'u üç iki mağlup ettiği maçta Jose Mourinho'nun açıklamaları ve hareketleri gündem olmuştu. Maç sonu Trabzonspor'dan Enis Destan'la sözlü tartışma yaşayan Portekizli çalıştırıcı tribünlere yönelik hareketlerde de bulunmuştu. Basın toplantısında ve yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamalarda ise Mourinho sert ifadeler kullanmıştı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho geçtiğimiz gün hareketleri, karşılaşma sırasında yaptıkları ve maçın ardından yaşananlardan dolayı Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Sportmenliğe aykırı hareketleri, hakareti ve sportmenliğe aykırı açıklamaları nedeniyle üç ayrı ihlalden yargılanacak olan Portekizli teknik adam tedbirli olarak sevk edildi. Madde otuz altı. Sportmenliğe aykırı hareket. Sportmenliğe veya spor ahlakına aykırı hareket eden, tutum ve davranışlarıyla T F F'nin saygınlığını zedeleyen ya da futbolun değerini düşüren, sporda şiddet veya düzensizliği teşvik eden nitelikte ve veya taraftar eylemlerine sebebiyet verebilecek mahiyette hareketlerde bulunan görevlilere ve diğer kişilere bir ila üç müsabakada soyunma odasına ve yedek kulübesine giriş yasağı veya on beş ila otuz gün arasında hak mahrumiyeti cezası ile eylemin ağırlığına göre gerekli görülmesi halinde elli bin T L'den beş yüz bin T L'ye kadar para cezası verilir. Madde kırk bir. Kişilik haklarına saldırı, hakaret, tehdit ve tükürme. T F F veya mensuplarına, müsabaka görevlilerine, futbolculara, yöneticilere veya diğer ilgili kulüp ve kişilere hakaret eden, söven, tehdit eden veya herhangi bir şekilde kişilik haklarına saldırıda bulunan veya basın ve yayın organları veya sosyal medya aracılığıyla bu eylemleri gerçekleştiren görevlilere ve diğer kişilere iki ila beş, fiillerin müsabaka görevlilerine yönelik olması halinde ise üç ila yedi müsabakada soyunma odasına ve yedek kulübesine giriş yasağı veya yirmi bir ila elli gün arasında hak mahrumiyeti cezası ile eylemin ağırlığına göre gerekli görülmesi halinde elli bin T L'den beş yüz bin T L'ye kadar para cezası verilir. Madde otuz sekiz. Sportmenliğe aykırı açıklamalar. bir. Basın ve yayın organları veya sosyal medya aracılığıyla sportmenliğe, spor ahlakına veya fair play anlayışına aykırı şekilde açıklamalarda bulunmak.
Açıklamaları ile T F F'nin saygınlığını zedeleyici nitelikte, futbolun değerini düşüren veya T F F yöneticilerini rencide edebilecek ya da bu kişilere husumet duyulmasına neden olabilecek şekilde açıklamalarda bulunmak yasaktır. Bu maddeye göre diğer kişilere elli bin T L'den beş yüz bin T L'ye kadar para cezası verilir. Yine bu maddenin dördüncü fıkrasına göre kişilerin basın ve yayın organları veya sosyal medya aracılığıyla hakemlerin ve müsabaka görevlilerinin tarafsızlığını şüpheye düşürecek şekilde açıklama yapmaları veya davranışlarda bulunmaları, hakemlerin ve müsabaka görevlilerini etki altına almaya yönelik dürüstlüklerini veya tarafsızlıklarını sorgulayan, hakemlerin ve müsabaka görevlileri hakkında eleştiri sınırlarını aşan ifadelerde bulunmaları, hakemlerin ve müsabaka görevlilerini itibarsızlaştırmaya çalışmaları veya rencide edebilecek nitelikte herhangi bir yorum ve açıklama yapmaları yasaktır. Bunun cezası da diğer kişilere elli binin T L'den beş yüz binin T L'ye kadar para cezası verilir denmekte. Tüm bu bilgilerin ışığı altında P F D K eğer T F F Hukuk Başmüşavirliği ile aynı görüşü paylaşıp bu cezalardan hüküm verirse Mourinho'yu kitaba göre en az üç maç ile cezalandırılması, bunun yanında para cezası da verilmesi beklenebilir. Burada diğer hassas bir durum, iki yardımcısının da P F D K'ya sevk edilmesi, kaleci antrenörü Sandre Zufic, tedbire uymamak suçlamasıyla karşı karşıya, onun da talimata göre karşılığı, görevlilere ve diğer kişilere dört ila on iki müsabakada soyunma odasına ve yedek kulübesine giriş yasağı. Antrenör Salvatore Foti de hakaretten P F D K'ya sevk edildiği için bu ihlalle cezalandırılırsa en az iki maç takımla birlikte olamayacak.